Selamlar, günaydınlar, günaydınlar. Yine ben, yine bir video açılışı. Video açılışlarının hepsi aynı yerde olduğunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Gözün, dikkatli izleyicinin gözünden kaçmamış olabilir. Şimdi evet, bu videomuzun konusu da Polonya'da çok güzel bir konu. Sokak yemekleri. E, yemekler, lezzet, Polonya'nın mutfağı nasıl, neler var, en popüler yemekleri neler? Bakın şu an yoldan karşıdan karşıya geçiyorum. Araba durdu. Burada böyle bir güzelliği var. Ne yemekleri var bunların? Sokak yemekleri, en ünlü yemekleri. Onların tadına hep birlikte bakıyoruz bu videoda. O zaman Polonya sokak yemekleri videomuz başlasın. Çay, çorba.
Çaya, çorbaya, her şeye, limon.
İyi akşamlar. Ortam sardı ya. Selamlar. Evet, şeydeyiz. Krakow Christmas Market'teyiz. İçeceklerimizi aldık sıcak sıcak böyle. Hava çok soğuk. Eksi dört derece falan.
Aynen öyle.
Caner, mutlu musun?
Kesinlikle. Çok mutluyum.
Tuğberk, nasıl gidiyor?
Donuyorum. Ama güzel.
Ama bu seni iyileştirecek, yaralarını saracak diye düşünüyorum.
Evet evet kesinlikle.
<laughs> Değil mi? Gerçekten güzel bir ortam var. Sizi biraz önce dolaştırdım zaten. Krakow özel Christmas Market kurulmuş. Böyle ünlü bütün ne kadar şey varsa yiyecek, içecek ne varsa, hediyelik eşya, her şey var.
Hepsini test ettik.
Test edildi. Yani hepsini test etmedik ama test edeceğiz gibi gözüküyor. Birkaç test etmeye başladık.
Evet. Ben
Şarküteri Tuğberk'te. <laughs> Peynir falan bende.
<laughs> Çok iyi. Polonya'da ve aslında bütün Hristiyanlık aleminde yirmi beş Aralık Christmas, Noel olarak kutlanıyor. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yani bu üçünden bir ya da ikisi de olabilir. Böyle biraz tarihler tam net değil gibi geldi bana ama galiba asıl yirmi dördünde de kutluyor olabilirler. Yanlışsam düzeltin. Ve mesela işte masalar,
teşekkürler.
yani şeyi öğretiyorum onlara. Ne demek? Teşekkürler, görüşürüz, iyi günler falan, onları öğretiyorum. Dziękuję, teşekkürler. <laughs> Ne?
Her şeyi videoya dönüştürüyorsun abi. Bu kadar.
Abi şimdi bana bana içerik lazım.
Sana işin.
Arkadaşlar vallahi bizi burada zorla şey yapıyor, çekimler yaptırıyor.
<laughs> Size şey veriyorum.
Eğer yapmazsak evde bırakacağını söylüyor, tehditler ediyor.
Arkadaşlar çekimden ziyade ezber yapıyoruz. Ben oyuncu olmak istemiyorum arkadaşlar. Audition vermedim, adam beni seçmelere aldı.
Arkadaşlar onlara tekst veriyorum. Ben ne dersem onu söylemek zorundalar. Yani videolarda öyle spontane bir şey yok. Aslında hepsi kurgu, değil mi?
Ya vallahi adam manyağı olmuş bu işin ya.
Şimdi Caner, sen bir yorumun vardı bu Christmas marketlerle ilgili. Onu alabilir miyiz?
Christmas marketlerle ilgili şöyle bir yorumum var. Daha doğrusu meydanlarla ilgili şöyle bir yorumum var. Avrupa'daki meydanlarda çok az sayıda oturmaya yer var. Yani bank falan sayısı çok az.
Evet.
Herhalde dışarısı çok soğuk olduğundan mütevellit <laughs> böyle bir uygulamaya gittiklerini düşünüyorum.
İnsanların bir tarafı donmasın diye. <laughs>
Yani belki öyle olabilir ama hani yazın ne yapıyorlar abi?
Evet.
Kışın kaldırıyorlar mı?
Evet. Bilmiyorum.
Zannetmiyorum yani.
Yani şurada aldım mesela içeceğini, yiyeceğini. Oturdu yani. Kenar mesela sıcak ısıtıcılı bir yer koysalar mis gibi. Ya şurada oturacak yerler var bu arada.
Evet.
Evet. Bütün söylediklerinizi yuttunuz, hadi bakalım.
Ee, evet. <laughs> Şu an oturacak yer bulduk.
Ama yaklaşık olarak yüz metre, iki yüz metrekarelik alanda.
<laughs> Bak şöyle göstereyim. İşte şu an Caner'in bütün tezini çürüten Krakow'un oturacak yeri ve işte mükemmel oturacak yerler. Peki Caner, sana bir soru.
Sor.
Tahta mı daha e, ısıyı iletir yoksa demir mi?
Kardeşim bu soru çok basit bir soru. Demir iletir tabii ki.
Evet. Bravo. Demek ki tahtaya oturunca üşümezsin.
Bana niye soruyor kardeşim? Allah.
<laughs>
Tahtaya oturunca üşümezsin. Evet ama
Abi kafalar arkadaşlar soğuktan bizim beyinler yandı.
aşık oldum yine.
Şimdi bir yiyecek bir şey bulalım. Bakın böyle çorba çeşitleri var. Bunların böyle meşhur çorbaları var. Değişik çorbalar. <laughs> Tuğberk artık isyan etmeye başladı. Abi arkadaşlar Caner ben gösteremeyeceğim. Sen parmağınla gösterir misin? Böyle olduk. Bak.
Arkadaşlar benim de şu an bir elimde eldiven var ama böyleyiz.
Bak, <laughs> bak böyle olduk.
Böyleyiz.
Yani neredeyse ekip dağılmak üzere. Bu gidişle farklı otellere geçeceğiz.
Arkadaşlar insanlar birbirini gerçekten seyahatte tanıyormuş.
Çorba almaya karar verdik. Bu arada fiyatlar çok ucuz değil yani, pahalı. Allah'tan abla anlamıyor şu an ne dediğimizi, karşımızda görevli abla. O yüzden rahatça konuşabiliyorum. Yani mesela şöyle çorbaların fiyatlarını göstereyim. Yani bence normale göre pahalı. Ben şu żurek çorbasından alacağım yirmi zloty. Tuğberk de şu gulaş çorbasından alacak yirmi beş zloty. Dziękuję. Abi ne söylemen gerekiyor aldıktan sonra?
Aa, unuttum.
Dziękuję.
I want a goulash.
Cinque.
Heh. Bakalım Tuğberk hatırlayacak mı?
Ha?
Ne söylemen gerekiyor aldıktan sonra?
Bir cin, Cinküe miydi?
Dziękuję.
Helal.
Cinküe.
<laughs> Süper. <laughs> Zorla söylettiriyorum. <laughs>
Kadının zerre umurunda değil ya.
Kadın hiç umursamadı.
Evet, Krakow'daki sokak lezzetleri serimizde sırada Zapiekanki var. Burada bir alan var. Plac Nowy diye geçiyor. Plac Nowy. Burada işte zapiekanki olsun, pierogi olsun, kebap, döner falan olsun böyle ünlü yiyeceklerden bulabiliyorsunuz. Ben bu arada zapiekankiye bayılıyorum. Aslında bir sürü çeşitleri oluyor. Şöyle çeşitleri var mesela. Bu klasik olan, işte içinde peynir, mozzarella ve mushroom var. Hani bunun işte tavuklusu da var. Bir sürü çeşitleri var böyle. Değişiyor acılısı acılısı falan. Mesela en klasik olan işte büyüğü dokuz zloty, küçüğü altı zloty. Buradan böyle sipariş veriyorsunuz. Ondan sonra yapıyorlar içeride. Ya burası zaten en ünlü yer yani. Buradan almak gerekiyor. Zapiekanki yemek için buraya gelmeniz gerekiyor Krakow'da. Şimdi birazdan gelince de göstereceğim. Şöyle Zapiekankimizi aldık. Böyle gördüğünüz gibi bu işte klasik olan. Üstünde böyle peynir, mantar. Hem normal peynir hem de mozzarella peyniri varmış. Böyle üstünde ketçap koydurdum. Geldiğimizden beri ikinci zapiekanki sanırım. Buraya gelip de bunu yemeden gitmeyin arkadaşlar. Zapiekankimi gömmeye devam ediyorum. Caner'inki de böyle tavuklu olan Rooster diye bir şey. Böyle de alabiliyorsunuz yani. Caner'cim hani şey yaptık ya, çorbalarımızı içtik.
Ben
Sen domates çorbası içmiştin.
evet.
Nasıl buldunuz çorbayı, bir de zapiekankiyi nasıl buldunuz?
Ya çorbayı çok beğendim. Gulaş çorbasını denemek denemedim. Daha doğrusu ben domates çorbası denedim ama domates çorbası da gayet güzeldi. İçi- İçinde makarna parçaları vardı. Ee, doyurucuydu yani.
Bol.
Ve Zapiekanki'ye gelecek olursak da bence sokak lezzetleri arasında şu an zaten başlardayız. Yeni yeni tadıyoruz ama benim en sevdiğim şu an o. Zapiekanki.
Evet, gerçekten benim de öyle.
Tavuk, tavuklu olan.
Doyurucu olmasıyla falan. Güzel. Tuğberk, var mı ek bir yorumun? Sen de şey içmiştin.
Valla sonuna kadar katılıyorum.
E, gulaş çorbası içmiştin.
Aynen.
Nasıl buldun ikisini?
Gulaş çok daha güzeldi ya.
Hı hı.
Yani beklediğimden daha iyi çıktı. Ve doyurucuydu.
Süper. Güzel. Yani demek ki şöyle bir sonuca varıyoruz ki bak döner de var burada.
Zapiekanki sekiz.
Dönerin yanından geçiyoruz. Yani şöyle bir sonuca varıyoruz. Demek ki buraya gelirseniz, ha bak şundan alalım, dur burada durun. Buraya gelirseniz demek ki yine yiyecek bir şeyler bulursunuz. Türkler burada aç kalmaz diyebiliriz aslında. Önceki videolarda biraz olumsuz konuşmuştum yemeklerle ilgili ama çok da şey değil. Bunların ünlü pączki dedikleri donut'ını yemeye geldik.
En az şekerli hangisi ya?
Tuğberk çok e, aslında taraftar değil bu konuda. <laughs> Tatlı, e, çok tatlı.
Tatlarını çok beğenmedim ben.
Zaten Avrupa'nın tatlı kültürü abi hamur ve şekerden oluşuyor. Bu kadar basit. Hamur ve şeker dediği zaman onlar için tatlı bu oluyor yani. Ama tadına bakacağız. Yani ben baktım daha önce de onlar bakacaklar.
Bu içinde çilek olan truskawka dedikleri. Güzel, lezzetli bence. Beğendim. Bu Polonya'nın orijinal kendi çileği oluyor. Kendileri yetiştiriyorlar. Normalde meyvelerin çoğunu ithal ediyorlar. Bunlarda tarım çok zayıf. Ama bu çileği yapıyorlar. Hatta bunun dondurması da var. O da güzel oluyor. Bir de şöyle orijinali böyle oluyor. Üstünde tanecikleri var. Bu güllü sanırım. Ben üzümlü sanıyordum ama gülmüş. Bir de buna bakalım. Aa, bayağı iyi. Değil mi?
Sendeki mi?
Güllü de iyi.
Evet, öyle değil.
Tavsiye ediyorum mutlaka pączek ya da pączki diyorlar. Bunu deneyin. Buna da bu arada beş buçuk zloty verdik. Beğendin mi abi?
Çok lezzetli.
Evet, ekiple beraber bakın nereye geldik. Şöyle Pierogi restoranına geldik. Polonya'nın ünlü yemeği, en meşhur yemeği pierogi. Fiyatları şöyle göstereyim. Böyle üç çeşit şey aldık. Pierogimizi aldık. Burada da kompostomuz var. Birazdan tadına bakacağız ama kötü bir şeyle karşılaştık. <laughs> Şöyle burada yazıyor arkadaşlar. Ben okumayayım. Ne <laughs> düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ama hiç öyle değil, gayet güzel bence.
Beğen, yemeye başladın mı? Hı hı.
Yani karamelize soğan var üzerinde ve gayet lezzetli.
Bakalım. Bakalım bir deneyelim bakalım, size yorumlarımızı söyleyeceğiz. Benimki de patates ve şeyli, peynirli şu an.
Mantar.
Güzel ya.
Bakacağım ondan galiba.
Bence iyi.
Lezzetli.
İyi ya, doyurucu gibi. Bir de kompostoya da bakacağız şimdi. Ben düşüncelerimi söyleyeceğim. Ee, beni genel olarak çok yani damak tadıma uymuyor arkadaşlar. Daha önce de söylemiş olabilirim. Hani güzel yani çeşit çeşitleri var. Patatesli peynirli yiyebiliyorsunuz, etli yiyebiliyorsunuz, ıspanaklı falan ama beni sarmıyor ya. Böyle çok bayıyor beni. Hamur, çok hamur hamur bence. Ama şey güzel. Komposto güzel. Tavsiye ederim. Bence gelmişken deneyin ya. Denemek gerekiyor ama Hı.
Bir de ayrıca şunu eklemek istiyorum. Ben daha önce Sivaslı bir arkadaşımın bir yemeği vardı.
Hı hı.
Sivaslıların özel yemeği. Ona çok benziyor.
Aa.
Sivaslı olanlar bence bunu tanıyabilir.
Evet, patatesli ma- patatesli mantıları var.
Evet. Evet evet. Çok benziyor.
Ha, onun mu? Aa, adı ne acaba? Bilenler yoruma yazsın.
Evet.
Afiyet olsun. Ha bu arada fiyatları söyleyeyim. üç kişi üç porsiyon pierogi ve bu kompostolara altmış sekiz zloty verdik. Kişi başı yirmi iki falan yapıyor.
Öyle.
O civarda. Bir şey daha, yeri de merkezde kalıyor. Tam Teatr Bagatela durağında inerseniz, merkeze doğru yürürseniz solda kalıyor. Haberiniz olsun. Evet, Polonya'nın sokak yemekleri turumuza yeni lezzetimizle devam ediyoruz. Aslında sokak yemeklerinden ziyade Market yemeği oldu ama Biedronka'dan aldım arkadaşlar. Bu arada galiba şöyle okuyorlar. Biedronka diye okuyorlar galiba. Ve Uğur böceği anlamına geliyor. Belki daha önceki videolarda söylemiş olabilirim ama aslında fakirlerin gittiği market oluyor. Ama şu anda herkes gidiyor yani, sadece fakirler gitmiyor. Şimdi ilk olarak şöyle bir şeyimiz var. Bu Berlin sosislisi diye geçiyor. Hot dog gibi bir şey. Bir deneyelim. Güzel, beğendim. Daha önce de yemiştim. Marketten almanızı tavsiye ederim. Böyle gün kurtarıcı olabiliyor. Yani acıktınız, dışarıdasınız ve hani çok fazla para harcamak istemiyorsanız güzel bir seçenek bence. Bir de şöyle klasik, daha önce de tadına bakmıştık ama bu çikolatalı olan pączki dedikleri ya da paczek dedikleri. Bir de bunun tadına bakalım. Bu da marketten, Biedronka'dan. Çikolatasını biraz az buldum ama bu da lezzetli. Gün kurtarıcı olduğu için, böyle doyurucu olduğu için bunları tavsiye ediyorum. Aa bak burada da şey varmış. Bu pierogi yediğimiz yerin aynısı burada da varmış. Şimdiden size de afiyet olsun. Şey gibi aklıma Japon Hamza geldi. Japon Hamza izliyorsan buradan sana selamlar olsun. Şey diyor böyle, yiyor böyle. Mükemmel ya diyor. <laughs>
Yo, vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Vamos a bailar, quiero verte mover lento, hasta que ya solo junten nuestros cuerpos. Lento, yeah.